Gençler merhaba. The Book of Boba Fett 4. bölüm inceleme videosuna hoş geldiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada bölümü detaylıca konuşacağız. Spoiler içeren bir video olacak. Bunun uyarısını başta tabii ki yapıyorum. Şunu söylemek lazım ki bugüne kadar seyrettiğim hani Star Wars'un işte bir The Mandalorian'ın 16 bölümü ki hepsinin incelemesi var kanalda ve tabii ki bundan önce izlediğim 3 bölüm dahil 4. bölümdeyiz. En kötü bölüm olduğunu söyleyebilirim. Bu toplamda 20 bölüm oluşan serinin bence en kötü bölümüydü diye düşünüyorum gerçekten. Çünkü öncelikle şunu söylemek lazım. Bir önceki videolarda da bahsediyorum. The Mandalorian'ın ilk iki sezonun ana hikaye temelini neredeyse almış durumda. Yani akışını almış durumda. Anlatılan hikaye farklı olsa da işte bir yine yalnız kelle avcısı ya da yalnız bir kahramanımız var daha doğrusu ve onun ilerleyiş yolunda tanıdıklarının yanına alıp ekip kurup en sonunda da işte bölüm sonu canavarıyla karşılaşmasını anlatan bir hikaye var ve bu aynı şablonda devam ediyor. Hani üçüncü defa aynısını seyrediyormuş gibi bir durum var. Bu anlamda ben bir eleştiri yapmıştım zaten. Hani bu bölümü kötüleyen konulardan bir tanesi zaten sezonun akışını etkileyen bir konu. Ama bir de bunun yanında bizim hala Boba Fett'in geçmiş dönemine çok fazla bakmamız ve artık hani çok detayın detayı, çok öğrenmeyi de düşünmediğimiz konuların artık en sonunda bu bölüm sayesinde karşımıza gelmesi benim biraz canımı sıktı. Bir taraftan da en çok canımı sıkan zaten resmi olarak hani öncesinde duyurulmuştu ama resmi olarak Slave One'ın isminin Firespray ismine dönüşmesi. Bu da konuşacağım yeri geldiği zaman benim çok canımı sıkan noktalardan bir tanesiydi. Derdimi her geldiği zaman, her noktası geldiği zaman zaten size anlatacağım. Öncelikle her zaman olduğu gibi biz ismiyle başlayalım bölümün. Bölümün ismi The Gathering Storm. Bunun anlamı ise toplanan fırtına anlamına falan gelmekte. Baktığımız zaman eski İngiltere Başbakanı, özellikle 2. Dünya Savaşı'nın en önemli karakterlerinden bir tanesi olan Winston Churchill'in bir kitabından alındığını söyleyebiliriz. Özellikle 1. Dünya Savaşı ile 2. Dünya Savaşı arasındaki olayları ve savaşa hazırlık kısmını anlatan bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda da zaten bölümde de Boba Fett ekibi toplayıp bir savaşa doğru gidiyor. Yani bu eleştirdiğim kısım, işte bu ekip toplama kısmını zaten bu bölümde de görüyoruz yavaş yavaş ki bölümün sonunda gerçekten de güzel bir kısım vardı. Yani son 10 dakikası fena değildi ve o son 10 dakikasının da özellikle son kısmı, son sahnesi en azından fan service anlamında ve bize teori üretmek anlamında güzel yanları olduğunu söyleyebilirim. Onlara da yeri gelince konuşacağım zaten. Dizide neler yaşadık onlara biraz bakalım. Dizinin yaşadığımız kısımlarından bir tanesi yine Bacta tankındayız. Yani o bitmedi ki herhalde bu bölüm bitti. Çünkü en son çıktığı zaman Bacta tankından geçmiş dönem bittiği zaman sizin tedaviniz tamamlandı dedi droid ve bu anlamda da baktığımız zaman herhalde bitirdik ve artık bir daha Bacta tankına dönmeyeceğiz diye düşünüyorum. Tedavi bitmiş durumda, şükürler olsun. Çünkü yani bu bölümde işte geçmişe döndüğümüz sahnelerde zaten özellikle de işte bizim Tusken Raider kabilesi yok edildi. Yok eden Nikto isimli bir çeteydi, speederları olan ve o speederları olan çetenin esasında Bib Fortuna'ya çalıştığını da öğrenmiş olduk ki işte Jabba'nın sarayını gözlemlediğini gördük bizim Boba Fett'in. Sonrasında ise çölde yürürken uzaktan da bir ışık, havai fişek süzmesi gördü. Bu da bizi tabii ki yine The Mandalorian'ın 1. sezonun 5. bölümüne götürmekte. Boba Fett yanındaki acemi bir silahşörle birlikte, kelle avcısıyla birlikte Fennec Shand'in peşine koşuyorlardı hatırlarsanız ve onu şaşırtmak için gece görüşü dürbünü bir şekilde yok etmek için, çünkü zaten sniper tüfeği vardı, havaya fişekler atıyordu. O uzaktan gördüğümüz fişekler işte o bölümde gördüğümüz o anda olan olayların birebir zaman olarak Boba Fett'in uzaktan gördüğü kısmıydı. Yine bölümün sonunda, yani o birinci sezonun 5. bölümünün sonunda The Mandalorian zaten Boba Fett'in ayak sesleri görmüştük ve Fennec Shand'i işte ondan sonra alıp zaten sonrasında hikayesi anlatılmıştı. İşte bu anlatılan hikayeye baktığım zaman burada tekrardan anlatılmış gibi detaylandırıldığı için bana çok şey gelmedi. Yani Fennec Shand'in işte alıp o geçen bölüm gördüğümüz cyborgların yapıldığı yere gidip işte onu da bir midesine, ki onu önceden gördük yine Mandalorian'da cyborg bir karın yapıldı. Efendime söyleyeyim. Ondan sonra işte hayatı kurtuldu. Hayatı kurtulduğu için zaten anladık bir borcu olduğunu. O borcun karşılığı neymiş onu öğrendik. Tabii ki Slave One'ı kaçırmakmış. Ben Slave One demeye inatla devam edeceğim. Çünkü yani insanlığın yaptığı slave demek köle demek. Tamam Türkçesi ama yani insanlığın yaptığı suçları isimleri değiştirerekten arındırma yolu çok basit geliyor bana. Bu gereksiz duyar kasma olayı zaten uzun zamandan beri birçok yapımda benim canımı sıkıyordu. Yani bunun normal bir muhafazakar birilerinin yaptığı, dünyanın herhangi bir yerinden de bahsediyorum, sansürden hiçbir farkı yok. Yani Slave One buna oturmuş bir isim. Adam kelle avcısı ve uygun bir isim. Firespray ismini vermişler. Boba Fett'in ağzından duyduk. Esasında baktığımız zaman olay 2021'in yazında yaşandı. Ve Lego'nun çıkardığı bir setin üzerinde Slave One yerine Firespray yazıyordu. Ve oradan dediler ki işte değişecek bunun ismi ama hani tamam değişeceğini anlamıştım ama yani direkt karşıma bu bölümde gelince biraz daha fazla sinirlendim. Yani çünkü hadi o oyuncak ve çocuklar içindi. Hadi bir şey yaptınız, duyar kastınız ve ismini değiştirdiniz. Köle olmasın çocukların oyuncağı ama hani Disney diyorum, ey Disney diyorum buradan. Yani burada bunu değiştirmenin bilmiyorum. Bu duyar kasmanın bir durumu yok. Yani siz slave kelimesini değiştirip yıllarca yaptığınız köleliği, ki bu Amerikalıları bahsediyorum ya da işte Batılıları özellikle mı değiştiriyorsunuz? Onunla mı yüzleşiyorsunuz? Böyle mi yüzleşilir? Yani gerçekten bu konuda şeyim. Ben Slave One demeye devam edeceğim. Hani çok fazla abarttın diyen varsa da kusura bakmasın arkadaşlar. Neyse zaten sonuç olarak da Slave One'ın kaçırılma hikayesini gördük. Yani nasıl eline geçti. Hani Boba Fett'in gerçekten şu 4 bölümünde biraz sıkıştırsa, biraz daha konuyu bir şey yapsa 2 bölümde anlatacak hikayeyi 4 bölüme yaydılar ve bizim senaryo çok acayip şekilde ileriye doğru şimdiki zaman ilerlemiyor.
Bu anlamda da işte dediğimiz sıkıntılar başlıyor. Mutlak robotu kovalamaca sahnesi vardı. Artık hani işin içine biraz da muziplik katmak nedeniyle gereksiz bir sahneler izledik. Sonuç olarak bu firespray dediği Slave One'ı yukarı kaldırdı ve Niktolardan intikamını aldı. Onları güzelce bir taradı ve bir grubunu öldürdü diyebiliriz en azından ve bu noktada da Tusken Raider'ların intikamı alınmış oldu. Bir sonraki sahnede ise Slave One'la birlikte kendi tabii ki kostümünü aramaya gitti. Yalnız hani birinci bölümde kostümü Jawa'ların çaldığını gördük. Kendi de birinci yarı açık durumdaydı. Demek ki hiç hatırlamıyor o kısmı, yani Jawa'ların çaldığı kısmı ve hani çıplak ya da dediğim gibi zırhını aşağıda bırakıp çıktığını sanıyor. Hani artık o bilinci çok fazla bulanmış herhalde. Ama yani biliyorsunuz ki birinci bölümde Jawa'lar almıştı. Bu anlamda Slave One'ı ağzına kadar sokup sonrasında ise tabii ki Sarlacc tarafından yakalandı. Fennec Shand'in yine müdahalesiyle bir sonik bomba atıldı. Böylece Sarlacc'ın ölüm hikayesi de buna bağlanmış oldu. Yani bu kısım da çok zorlama olduğunu düşünüyorum. Sadece Sarlacc nasıl öldüğünün bir şekilde yorumunu yapmak için böyle bana çok tutarlı olmayan bir hikaye anlatıldı. Yani zırhı ararken orada saldırı oldu ve işte sismik bombayla ondan sonra yani sonik bombayla daha doğrusu öldü. Bilmiyorum, ben çok yemedim yani bu bölüm çok mu artık şeyim fazla mı hassaslaştım, onu da size bırakıyorum bunun yorumunu. Ve sonrasında esasa baktığım zaman bu Sonic bombayı da ilk defa görmedik Slave One'dan atılırken. Çünkü Attack of the Clone'da Jango Fett hatırlarsınız bu asteroid kuşağının içinde Obi-Wan Kenobi'yi kovalarken en sonunda onu ortaya çıkarmak ya da yok etmek için bir yine Sonic bombası kullanmış ve asteroid kuşağında bayağı böyle bir şekilde bütün asteroidleri parçalayaraktan Obi-Wan'ı öldürmeye çalışmıştı. Buraya bir güzel gönderme olduğunu da söyleyebilirim bu kısmının. Sarlacc'ın ölüm olayından sonra ise Fennec Shand'de konuştuğu bir konu vardı. Yine tabii ki Boba Fett'in motivasyonu ile ilgili bölümün ya da daha doğrusu dizinin motivasyonu ile ilgili diyebiliriz. Çünkü niye başa geçmek istiyor? Niye dayım mı olmak istiyor? O da diyor ki beni bugüne kadar kullananlar, işte bana iş verenlerin çoğu benden zeki adamlar değildi ve onlar yüzünden birçoğumuz öldük. Bundan sonra bizler başa geçip bizim yönetimimizde daha akıllı işler yapıp daha fazla tabii ki kar elde edebilirizin fikrinde olduğunu anlayabiliyoruz. Yani kişisel gelişiminin bu noktaya geldiğini görüyoruz ve diyor ki ayrıca diyor ben tek başına olmanın da çok yararlı bir şey olduğunu olmadığını daha doğrusu fark ettim. Kabile olmak önemlidir, birlik olmak önemlidir. O yüzden de ben de etrafımda birçok kişi olacak bu yolda deyip Fennec Shand'e olayını anlatmış oldu. Zaten sezonunda bize özetini, motivasyonunu Bu sözlerle vermiş olduğunu söyleyebiliriz. Bu geçmişteki sahneler aşağı yukarı bölümün 30 dakikasındaki kısım bittikten sonra ise yine günümüze geldik. Bacta tankından çıktık. Muhtemelen artık geri dönmeyeceğiz. Her bölüm aynısını söylüyoruz ama başta söylediğim gibi tedavi tamamlandığından dolayı herhalde geri dönmeyiz. Ve sonuç olarak da belediye başkanı geçen bölüm zaten Pike'larla, Pike Sendikası ile bir işbirliği yaptığını biliyorduk. Onun peşindeler ama onu bulamıyorlar ve tekrardan tavernaya gidip soruşturacaklardı. Tavernaya gittikleri sırada ise Black Krrsantan'ın orada olduğunu gördük. Bence Wookiee gerçekten çok güzel. Bu sezona en iyi işlerinden bir tanesi bu Wookiee'nin olması ve orada serbest bırakılmıştı bir bölüm önce. Kendisi sinirli sinirli Trandoshanlara bakıyordu. Trandoshanlarla tabii ki geçmişte özellikle genişletilmiş evrende çizgi romanlarda alıp veremediği olaylar var. Ve zaten birinci bölümünde ilk başında hatırlarsanız bir Trandoshan'ın bir Wookiee kürküyle geldiğini görmüştük. Yani Wookiee'lerle Trandoshanlar pek anlaşamıyorlar. Oynayan 3 tane Trandoshan'ın üzerine saldırıp üçüncüsünü neredeyse parçalamak üzereysen tavernanın sahibi olan Twi'lek olan Garsa geldi. Ara ara çıkıyor. Etkinliği çok zayıf Garsa'nın bu arada hani baktığımız zaman ama herhalde ileriki bölümlerde kendisi de önemli noktada gelecektir diye düşünüyorum. Bir şekilde Wookiee'nin geçmişini anlattı, onu övdü ve sakinleştirmeye çalıştı ama Trandoshan'ın yine bir kolunu kopardı. Bazı diyeceksiniz ki kolunu kukla gibi kopardı. Ne kan aktı ne bir şey oldu. Normalde şakır şakır kan akması gerekiyor öyle bir durumda ama şöyle söyleyeyim ki Star Wars evreninde herhangi bir şekilde şakır şakır akan bir kan bulamazsınız. Zaten lazer ve özellikle ışın kılıçları sayesinde o kesilen yerler genelde dağlandığı için o mantıkla hiçbir zaman kan görmedik. Hani burada görmemiz gerekirken burada da pek göstermediler. Hani bu noktada biraz daha hani geçmişte de bu şekilde devam ediyordu. Bir artık öyle kabul ediyoruz. Kan akmıyor. Yani insan onların içinde kan yok öyle <laughs> diyebiliriz. Bu durum vardı. Sonrasında ise tabii ki Boba Fett gelip çok tahmin ettiğimiz gibi, ben ilk geçen bölümde söylemeyi unutmuşum ama yani çok net tahmin ediyordum. Ona da iş teklif edip onu da Black Krrsantan'ı da kendi ekibine katmış oldu. Bölümün sonlarına doğru gelirken de suç baronlarını bir araya topladığını gördük ki geçen bölümde bahsetmiştik. Hani AD-8 Droid'i anlatıyordu ya, 3 bölüme ayrıldı. Bu Bib Fortuna zamanında. Hani Trandoshanlar bir taraftaydı, Aqualish'ler bir taraftaydı, Klantonians'lar bir taraftaydı. Bu üç ırkında baronları, suç baronları bir yemekte buluştular Boba'nın sarayında ve Boba dedi ki benimle birlikte bu Pike Sendikası'na karşı beraber savaşalım dedi. Fakat onlar çok fazla kabul etmediler. Çünkü bizim bir riskimiz yok. Sana doğru saldırıyorlar. Bizim de konunun alakası yok dediler. Boba Fett'in tabii ki bir Rancor'la ufak korkutması vardı. Geçen bölüm en azından gözüken yaratığımız ufak parmakları da olsa, tırnakları da olsa gözüktü. Sonrasında dedi ki tamam benim tarafımda değilsiniz ama en azından adamlar geldiği zaman adamların tarafında olmayın. Bunun sözünü bana verin dedi. Ve bunun sözünü alaraktan tabii ki onları uğurladı. Fakat sonuçta tabii ki kendi ekibi daha çok sınırlı. Hani o İşte bisikletli gençlerin, cyborg gençlerin ekibi var. Black Krrsantan'ı yanına aldı. Gamorrean'lar var falan. Hani çok daha tabii Fennec Shand de yanında. Dar bir ekip ve dedi ki hani bana kas gücü lazım, bir güç lazım hani bunlarla başa çıkmak için. Fennec Shand'in de tabii ki bir sorusu oldu. Ne kadar param var, ne kadar kredim var? Yeterince var deyince o zaman dedi yeterince param varsa iyi yerlere harcarsan kas gücünü elde edebilirsin dedi ve arka plandan The Mandalorian'ın tabii ki soundtrack'i çalınmaya başladı. Bir heyecan dalgası yarattı. Yani bu kadar vasat bir geçen bölümde bir anda son anda böyle bir vurmayı başardı. Heyecanımız arttı. Peki şimdi bölümü burada bitirdik ama burada ne karşımıza çıkacak? Yani bir sonraki bölümün muhtemelen sonuna doğru ne göreceğiz? Şimdi The Mandalorian müziği çalınca tabii aklımıza Din Djarin, yani bizim Mando geldi. Herhalde Mando gelecek ama tek başına bir Mando'nun da bu kadar büyük bir orduya karşı normal şartlar altında tabii ki fantazi dünyasında işler değişik olur ama çok etkili olacağını düşünmüyorum. Ben Din Djarin gelebilir ama sanki Din Djarin'den ziyade Mandalorian'lara ait bir klan gelebilir. Onlar olabilir. Benim tabii ki bu noktada Din Djarin'den çok beklediğim karakter Bo-Katan Kryze olacak arkadaşlar. Geçen The Mandalorian'ın ikinci sezonunda karşımıza çıkmıştı. Hatta yanında Koska Reeves vardı. Sasha Banks oynuyordu. Biliyorsunuz ki Bo-Katan Kryze'ı da Katee Sackhoff oynuyor. Muhtemelen o ve onun bir ekibi, klanı işin içine girebilir. Yani biz Mandalorian'ın tabii ki duyduk sesini ama bana kalırsa Din Djarin'den ziyade, Mando'dan ziyade sanki Bo-Katan Kryze ve ekibinin geleceğini ben düşünüyorum. O anlamda tabii ki hepsi bir arada gelirse muhteşem bir şey olur ama dediğim gibi böyle bir durum olabilir. Bunun dışında çok konuşulan konulardan bir tanesi tabii kelle avcıları. Kelle avcıları bir araya gelir mi bu para sayesinde? Ve özellikle son zamanda çok konuşuluyor. İşte belki yalan yanlış bazı görseller de var ama Cad Bane'in de olabilme ihtimali konuşuluyor. Biliyorsunuz o da Star Wars'un önemli kelle avcılarından bir tanesiydi. Belki de kim bilir bir sonraki bölümlerde o da karşımıza çıkar ve gerçekten de biraz vasatlaşmaya başlayan bu diziyi belki de bir bölüm sonra, iki bölüm sonra yukarı doğru çekmeye başlar. Yani tam anlamıyla dizinin bu bölümü kötü diye bütün sezonu kötü yapmak istemiyorum. Umarım bir sonraki bölümde işler biraz daha açılır ve zaten ileriye doğru hikaye akmaya başlarsa bence iyi şeyler izleyebiliriz diye düşünüyorum. Benim bölümle ilgili işte söyleyeceklerim bunlardı. Özellikle biraz daha böyle sinirli olduğum ve gerçekten de bilmiyorum bazı konulara fazla takılmış olabilirim. Sizler bunlarla ne düşünüyorsunuz? Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Bunları lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani ben mi abartıyorum? Haklı mıyım? Az mı söyledim? Çok mu söyledim? Bunlar tabii ki sizlerin yorumlarda yazacaklarınızla birlikte bana geri dönüş olarak, feedback olarak gelecektir. Ben de zaten bunlara cevap yazmaya çalışıyorum. Bunun dışında kanala ilk defa geldiyseniz bu kadar sinirli ya da bu kadar böyle gömen videolar yapan biri değilim. O yüzden eğer abone olmadıysanız abone olup diğer videoları bir inceleyebilirsiniz. Tabii ki sosyal medya adreslerinden beni takip etmeyi unutmayın. Artık 5. bölümün incelemesinde görüşene kadar ya da bambaşka içeriklerde görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güç sizinle olsun.